Bürde Kasidesi altıncı Bölüm. Kur'an-ı Kerim'in faziletleri hakkında. Sonradan var olmuştur Allah'ın hak olan ayetleri. Mana olarak Allah'ın kadim sıfatından dolayı ezelidir. Haberler verir bize zamana bağlı kalmaksızın, ahiretten, Ad ve İrem kavimlerinden. Her biri devam etmektedir ve bütün mucizelere üstün gelmektedir. Başka peygamberlerin mucizeleri gerçekleşmiş ancak devam etmemiştir. Muhaliflerde şüphe oluşturmaz, ayetleri muhkemdir. Muhtaç değildirler arada başka bir hakeme. Kur'an'a harbaçanlar bir bir boyun eğdiler, en azılı düşmanları ona teslim oldular. Belagatı çürüttü savlarını muhaliflerinin, hain eli kırdığı gibi namuslu bir erkeğin. Onların deniz dalgaları gibi birbirini destekleyen manaları vardır. Güzellikte ve değerde inciden de üstündür. Sayılamaz Kur'an ayetlerinin olağanüstülükleri, çok okumakla usanç vermez kesinlikle. O ayetleri okuyarak nurlanana derim ki, zafere ulaştın, artık tut Allah'ın ipini. Eğer onları korkarak okursan cehennem ateşinin hararetinden, onların serin suyuyla söndürebilirsin cehennemin hararetini. Pak olur onunla, Kevser havuzu gibidir Kur'an, günahkarların yüzü ki kapkara gelip onunla yıkanan. Adalette sırat ve mizan gibidir ayetler. Adalet daim olamaz beşer için onlardan başkasıyla. Hasetçinin inkara yeltenişi şaşırtmasın seni ki o iyi anladığı halde bilmezden gelir ayetleri. Bazen göz hastalanıp inkar eder gün ışığını, hastalığından ağız da inkar eder suyun tadını. yedinci Bölüm. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin miracı hakkında. Ey hacet sahiplerinin koşarak ve develerle kapısına yöneldiği kimselerin en efdali! Ey ibret alana en büyük delil olan, ey Resul, ganimet bilene büyük nimet olan! Mescid-i Haram'dan Aksa'ya gittin bir gece vakti, zifiri karanlıklara dolunayın çıktığı gibi. Yükseldikçe yükseldin bir yere ulaşana kadar ki ne erişilebilir ne de erişmek düşünülebilir Kabe Kavseyn gibi. O gece bütün peygamberler öne geçirdiler seni. Hizmet ettiği zata yaptığı gibi hizmet görenin.
Yedi kat gökleri yarıp gittin, peygamberler topluluğunun bayraktarıydın. İleriye geçmek ve Allah'a yaklaşmak isteyenlere bir yer bırakmadın yükselecek ya da ilerleyecek. Makamın aşağıda bıraktı bütün makamları, zirvede dalgalanan yalnız bir sancak misali. Gözlerden ırak bir vuslata erişmen için, nice gizemlere erişmek için miraca yükseldin. Ortağın olmaksızın elde ettin sen bütün övgüleri. Tek başına geçtin bütün dereceleri.